Abdullah'ın sırrını öğrenen Nilay, her ne kadar Abdullah tarafından korkutulsa da bu sırla nasıl yaşayacağını bilemez. Konuyu sadece Zülkar ve Sevtap ile paylaşır. Pembe'ye söylemeye henüz hazır değildir. Evde ise Abdullah ile arasında büyük bir gerilim olacaktır. Firaz ve Nursema Kıvılcım'ın evine sığınmışlardır. Kıvılcım olayın büyümemesi için Ömer'den yardım ister. Ancak onların Kıvılcım'ın yanında olduğunu öğrenen Asude konuya el koyar ve Nursema ile Firaz'ı yanına aldırır. Harcamaları abarttığı için Fatih tarafından veto yiyince kredi çeken Doğan'ın başına bu nedenle büyük bir bela gelir. Kıvılcım ve Ömer'in ilişkisi rayına oturmuş gayet iyi giderken Kıvılcım'ın hamileliğiyle ilgili yaşadığı bir sorun ikisini de büyük üzüntüye sokar.